Selin'in Öykü Dükkanı'na hoş geldiniz. Dikiş diken pek çok kişinin bir noktada karşısına çıkan overlok makinesi almalı mıyım sorusunun cevabını birlikte arayacağız bugün. Dikiş kulübünde de pijama takımı dikeceğimiz hafta uzun bir overlok makinesi almalı mıyım, hangi modeli almalıyım tartışması vardı. O dönemde makine alanların güncel yorumlarını da videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Ama önce sırayla bu videoda neler konuşacağımızı bir ana başlıklarıyla söylemek istiyorum. İlk olarak overlok makinesi nedir, nasıl çalışır, overlok dikişi nedir kısımlarına bakacağız bir. İkinci bölümde overlok makinesiyle ne dikilir, nerelerde kullanabiliriz kısmını konuşacağız. Üçüncü bölümde overlok makinesi olmadan ne yapabiliriz? 4 tane yöntem, bir tane de bonus yöntem söyleyeceğim. Dördüncü bölümde dikiş kulübünde makine alanların yorumlarını aktaracağım size. Kendi yorumlarımı söyleyeceğim. Sonuçta da beraber karar vereceğiz. Overlok makinesi şart mı değil mi? Şimdi overlok makinesi nedir, nasıl çalışır kısmıyla başlayalım. Overlok makinesi örme ve birleştirme dikişleri yapan, aynı zamanda makineye gelen kumaşın kenarını keserek temizleyen bir makinedir. Overlok makinesine yakından bakacak olursak, bakın şurada bir tane bıçak var. Bu çok keskin bir bıçak. Burada geniş bir ayak var. Şu kısım çalışırken kumaşı geriye doğru itiyor. Şurada da iki tane göreceğiniz iğneler var. Bir hareket ettireyim, iğneleri görün. Bakın iki tane iğne var burada da. Biz kumaşı buradan verdiğimiz zaman önce bu ayak kumaşı düzleştirip açarak kenar tarafındaki ipliklenmeleri ya da penyeden bahsediyorsak eğer penye kenarındaki kesilmiş taraftaki kıvrışmaları düzeltip bıçağa doğru gönderiyor. Bıçak bu ipliklenmeleri ya da kıvrışmış yerleri gerektiği kadar keserek, tabii ki bunu biz ayarlıyoruz, iğnelere doğru gönderiyor bu sefer. İğneler de yapması gereken örme ve birleştirme işini yaparak overlock'u tamamlıyor. Peki overlok dikişi nedir? Overlok dikişi kumaşların kesilmiş taraflarının ipliklenmesini ve kıvrışmasını engelleyen bir kapatma dikişidir. Overlok dikişinin temel mantığı şekillerde de göreceğiniz gibi kumaşın kenarının altından ve üstünden böyle kıvrımlar oluşturarak gelen, bir alttan bir de üstten kıvrımlar oluşturarak gelen iki tane ipliğin bir üçüncü iplikle sabitlenerek bir dikiş oluşturması, bu şekilde oluşan dikişe de üç iplik overlok deniyor. Şekillerde görmüş olduğunuz sarı ve kırmızı ipler kumaşın üstünden ve altından kıvrılarak gelen ipler. Mavi iplik ise onları birbirine birleştiren, sabitleyen, düz dikiş gibi görünen bir üçüncü iplik. Makineyi önümüze aldığımızda şimdi 4 tane iplik var. Makine benim böyle karşımda düz duruyor bana. Size karşı ters duruyor. En sağdan bir ve ikinci iplik bu resimdeki kırmızı ve sarı iplikler oluyor. Bir de şu sağ taraftaki ikiliden bir tanesini kullanıyoruz 3 iplik overlok yapmak için. Bunlardan 3 numarayı kullanırsak eğer daha dar bir overlok elde etmiş oluyoruz. Dördüncüyü kullanırsak biraz daha geniş bir overlok elde etmiş oluyoruz. Sadece bu iki ipliği kullanarak makineyi çalıştırdığımızda bunlar bir dikiş haline gelmiyor, ayrışıyorlar birbirlerinden. Bunların sabitlenmesi için mutlaka şu ikiliden bir tanesine ihtiyacımız var. Bu anlattığım 3 iplik overloktaki bu kıvrılan iplerin birbirleriyle işte üçüncü bir iplikle sabitlenmesi bu makinenin yaptığı örme dikiş kısmı ve makine ismini aslında bu dikişten alıyor. Lock dediği kilit anlamına geliyor. Örerek kumaşın kenarını kilitlemiş oluyor. 4 iplik overlock'a geçtiğimizde her 4 ipliğe de ihtiyacımız var. Bunların hepsini yerlerine yerleştirip takıyoruz ve dikişimizi bu şekilde yapıyoruz. Az önce anlattığım 3 iplik overlok dikişinden farklı olarak bir de ekstradan yine ikinci bir düz dikişe benzeyen bir dikiş çıkıyor ortaya. Bu da bize ekstra bir sağlamlık katan bir dikiş oluyor. Emniyet dikişi gibi yani. Bir de 5 iplik overlok yapan daha farklı makineler var. Bu 5 iplik overlok dikişini daha çok mayo, iç çamaşırı gibi esnekliğin ön planda olduğu giysilerde kullanıyorlar. Overlok makinesi almak istediğinizde bu konuya dikkat ederseniz iyi olur. Çünkü her makine 5 iplik overlok yapmıyor. Şöyle standart bir makine 3 ve 4 iplikli overlok yapabiliyor. 5.'yi yapamıyor zaten. Bakın burada 5. bir iplik için, yeni bir bobin için yerde yok. Çardağımız 4 tane ipten oluşuyor. Overlok makinesinin yaptığı temel dikişleri genel hatlarıyla anladığımıza göre bir de kesme kısmına gelelim. Bu kesme özelliği bizim kumaşımızı keserken yaptığımız ufak pürüzler, küçük yanlışlıklar, küçük tırtıkları ve aynı zamanda kumaşın ipliklenme özelliğinden kaynaklanan o kenar tarafındaki ipliklenmeleri temizleyerek, tabii bu kesim sırasında aynı zamanda kesilen küçük parçalar aşağılarda düşerek birikiyor. Makinenin içeri tarafında da bayağı bir birikmeye sebep oluyor. Onun için temizlenmesi gereken ve biraz pislik çıkarabilen bir makine overlok makinesi. Şimdi makinenin çalışma mantığını da anladığımıza göre bir sonraki kısma geçelim. İkinci kısımda nerede kullanılır ve ne dikebiliriz konuşalım. Burada kumaşları ikiye ayıralım. Dokuma ve örme kumaşlar. Dokuma kumaşlar dokuma özelliğine göre bazıları fazla, bazıları az ipliklenirler. Bu ipliklenmeyi önlemek için kestiğimiz parçalar kesilen yerlerinden overlok dikişiyle kapatılır. Yani kestiğimiz kısımları temizleyen bir dikiş yapıyoruz overlok makinesinde dokuma kumaşlarda. Peki overlok dikişi bu ipliklenmeyi nasıl engelliyor? İpliklenme dediğimiz şey kestiğimiz kumaşların kesilen yerlerindeki ipliklerin kumaştan ayrılması ile oluşan bir şey. Hani o alttan ve üstten kıvrılarak gelen birbirleriyle bir sabitlenen iki tane iplik vardı ya, işte o kıvrılmaların biz sıklığını ayarlayabiliyoruz overlok makinelerimizde. Kumaşın özelliğine göre de az ya da çok sık ayar yaparak bu ipliklerin, ayrılan ipliklerin kumaştan ayrılmasını engelliyoruz. Çünkü birleştikleri yerlerde artık kilitlenmiş oluyor kumaş ve o iplikler daha fazla yürüyemiyor, daha fazla kumaştan ayrılamıyorlar overlok dikişi yaptığımızda. Yani dokuma kumaşlarda kumaşımızı dikmeden önce kestiğimiz parçaların ipliklenmesini önlemek için overlok yapabiliriz. Ya da bazen bazı giysilerde birbirine diktiğimiz iki kat kumaşın dikişin dış tarafında kalan kısmını ikiye katlayıp ayırmaktansa ikisini bir arada overlock'a sokarak tek bir kat haline getirebiliyorlar. Bunun örneklerini gömleklerinizde, kot pantolonlarınızın iç taraflarına bakarak görebilirsiniz. Hatta giysilerinizi genel olarak arka kısımlarından bir incelediğinizde hangisinin yapısında nasıl overlok çeşitleri kullanılmış bunlara da bakabilirsiniz. Giysilerin arka taraflarını incelemek dikişi anlamak açısından bana çok yardımcı oluyor. Ben bunu herkese de tavsiye ediyorum. Diğer kumaş tipimiz örme kumaşlar. Bunlar penyeler, jarseler, pike, ribana, kaşkorse, file tipi kumaşlar olarak bildiğimiz kumaşlar genelde. Sıklıkla bu tip kumaşlardan dikilen ürünlerin birleştirmesi overlok makinesiyle yapılıyor. Özellikle ince penyeler bildiğiniz gibi kendi halinde kestiğimizde biraz kıvrışırlar. Bu kıvrışma da yine aynı şekilde overlok makinesinden geçtiğinde engellenmiş oluyor. Aslında overlok makinesinin esas keyifli kısmı da bu penye dikişlerden geçiyor. Çünkü bu giysiler hem çok sık kullandığımız giysiler, hem mesela bir pijamadan bahsediyorsak biraz hata da kaldırır bir şey. Acemilikte dikmeye çok korkmamız gerekmeyen bir şey. Ve aynı zamanda da esnek, rahat giysileri olduğu için çok da tercih ettiğimiz şeyler ve bunları overlok makinesiyle dikmek oldukça kolay. Kalıplarını yapmak oldukça kolay. Bununla ilgili bir tane videoyu hem yukarıya hem de açıklama kısmına yerleştiriyorum. Dikiş kulübünde de pijama takımı alt ve üst olarak diktiğimiz 2 hafta boyunca bu overlok makineleri de alındıktan sonra kulüptekiler çok hoşlarına gitti bu proje ve defalarca diktiler. Kimisi annesine, kimisi eşine, kimisi çocuğuna, kimisi köpeğine, kendinden başka da bir sürü pijama dikti ve overlok makinelerinin keyfini bol bol çıkardılar. Şimdi ne dikeriz konulu ikinci bölümün bir kısa özetini yapalım. Dokuma kumaşlar ve örme kumaşlar diye ayırdık bu kısmı. Dokuma kumaşlarda parçaların ipliklenmesini engellemek için kenar kapatma yapabiliriz ya da uygun giysilerde uygun parçaları birbirine komple overlockla dikebiliriz diye konuştuk. Örme kumaşlarda birleştirme zaten komple overlok makinesiyle yapılıyor. Peki bu penyeleri dikerken dikiş makinesine ne zaman ihtiyacımız oluyor? Ribana takmadığımız yerlerde, örneğin bu şekilde içeri kıvrılarak kapatılmış bir kol ağzı ya da pantolon ya da eşofmandan bahsediyorsak onların paçalarında kullanıyoruz. Burada gördüğünüz bu tip hazır bir şeyin dikişini o makineyle, yani düz makineyle yapmıyorlar, farklı bir makineyle yapıyorlar. Ama bizim dikişimizi buna benzetebilmek için dikiş makinesine ihtiyacımız oluyor. Ya da bazen dikişlerin mesela çok böyle kabarık bir penye kumaşla biraz yatıştırılması için şöyle bazı yerlerine bir yatıştırma dikişi çekilmesi gerekiyor. O dikişleri de yapmak için yine dikiş makinesine geçiyoruz. Onun haricindeki kısımlar tamamen overlockla yapılıyor. Peki overlok makinesi yoksa ne yapacağız? Üçüncü bölüme geldik. Dikiş makinelerinin overlok dikişi olarak tarif edilen zikzak benzeri dikişler kullanabiliriz. Burada tabii ki kesme özelliği yok. O kenar kesme ve düzeltme kısımlarını bizim yapmamız gerekiyor. Kıvrışmalara karşı bizim önlem almamız gerekiyor. Bunları dikkatli bir şekilde yaparsak dikiş makinesinde de yapılabiliyor. İkinci yöntem ipliklenmeyen kumaşlar için zikzak kesim yapan sürfile makasları. Hem biraz ezerek hem de zikzak şeklinde bir kesim yaparak bunlar da çok ipliklenmeyen kumaşlarda overlocksuz kullanılabilecek bir yöntem. Üçüncü yöntem, ben Fransız dikişi diyorum. Bazıları İngiliz dikişi diyorlar.
Kumaşın tersini tersine verip kenardan ince bir dikiş çekiyoruz.
Şu ayakta iğneyi en sağa getirip dikebiliriz ya da bu ayakla. Kesip incelttikten sonra tersini çevirip aynı hizadan bir dikiş daha atıyoruz. Arkasında kapalı bir dikiş. Önü de böyle görünecek. Bu da giysiden bir örnek.
Tabii ki bu dikişi her parçada ve her yerde kullanamayız. Parçaların düz ya da çok az eğimli olması gerekiyor. Örneğin hani tişörtü bitirirken şöyle yandan şöylemesine bir dikiş yapıyoruz ya, böyle bir şekil Fransız dikişe izin vermez. Buna uygun daha düz ya da çok az eğimli ve tabii ki kumaşın da esnekliğinin izin verdiği şekildeki projelerde kullanabiliyoruz bunu. Dördüncü yöntem ev tipi makineler için satılan kesme de yapan overlok ayağını kullanmak. Bu ayak aynı zamanda kesmeyi de yaptığı için overlok benzeri bir dikiş ortaya çıkarabilir. Ama tabii ki bunun için ayrı bir makine varken bir makinenin yapacağı performansta bir overlok dikişi yapmayacaktır. Beklentilerimizin buna göre olması gerekir. Bonus yöntem, bazı giysilerin iç kısımlarında biyeyle temizleme gibi bir yöntem uygulanıyor. Bunu da uygun yerlerde kullanabiliriz. Şimdi bu 4 yöntem, bir tane de bonus, 5 diyelim. Bunları kullanmayı öğrendikten sonra hangisini nerede kullanabiliriz? Çünkü hepsi her yere uygun olmuyor. Uygun bulduğumuz yöntemleri uygun bulduğumuz yerlerde kullanarak belki de overlok makinesi olmadan hayatımızı devam ettirebiliriz. Dördüncü bölümde de şimdi yorumlar kısmına geçelim. Önce kendi overlok makinemden başlayayım. Ben overlok makinemi dikişe başladığım ilk zamanlarda online bir kursla başladığımı daha önce anlatmıştım. Kurstaki hocaya sormuştum. O demişti ki o aynı zamanda terzilik yapıyor, bir atölyesi vardı. İki tane makinem var dedi. Bir tanesi sanayi tipi siyah ip takılı. Bir tane de ev tipi Singer'in çok, çok böyle hani en basit makinelerinden bir tanesi. Onda da beyaz ip takılı. Hangisine uygun proje gelirse onu kullanıyorum. İkisinden de çok memnunum. Siz yeni makine alacaksınız, hobi için dikiş yapacaksınız. Dolayısıyla sanayi tipi falan çok bir şey yapmanıza ya da çok pahalı bir makine almanıza gerek yok. Gidin dedi bize. Bu Singer'in basit o piyasa işi bir makinesini tavsiye etti. Kendi kullandığı makineyi tavsiye etti. Ben de onun tavsiyesiyle makinemi aldım. Kendi makinem için yorum yapmam gerekirse makine ilk gelip de kullanmaya başladığında en zor iş tabii ki ipleri takmak. İlk iki ip özellikle makinenin ön panelinde birçok farklı noktadan geçerek kıvrıla kıvrıla dikişe girdiği için bunları takıp takıştırmak ilk başta biraz zor geliyor. Ama buna zamanla alışıyorsun ve aynı zamanda ayarlarını da anladıktan sonra makine daha az ip kırmaya başlıyor ve sen de daha az bu ip takma işine ihtiyaç duyuyorsun. İpleri değiştirme kısmına geldiğimizde şöyle bir yorum yapayım. Ben eğer şuradaki ipler, buraya takılmış olan ipler kumaşın rengine çok fazla uyumsuzluk yaratmıyorsa sadece şuradaki ipi değiştiriyorum. Bu bir itiraftır.
Bu da dikişin en iç tarafındaki ip oluyor. 4 numara olarak hep konuştuğumuz ip yani. Ayarları da öğrenip makineye biraz alıştıktan sonra işler oldukça keyifli oluyor. Bugüne kadar yaptığım çeşit çeşit projede çok çeşitli kumaşlar diktim overlok makinemle. Bu şu an için memnunum. Farklı bir makineye ihtiyaç duymuyorum. Bayağı farklı çeşitlerde bir şeyler dikmeme rağmen makinem beni yarı yolda hiç bırakmadı. Sevmediğim tarafını söylemek gerekirse eğer. Tabii burada şunu da belirtmem gerekir. Ben çeşitli yerlerde, işte okulda çeşitli bir yerlerde sanayi tipi makinelerde gördüm overlok makineleri ve onlara da oturup başına bir çalışma fırsatım oldu. Sanayi tipi overlok makineleri aynı sanayi tipi dikiş makineleri gibi kendilerine ait bir masayla geliyorlar. Kendi overlok makinemin sevmediğim kısmı biraz sesli çalışması. Geç saatlerde, gece geç saatlerde komşuları rahatsız etmemek için otomatikman dikişi kesmem gerekebiliyor. Ama bu sanayi tipi makinelerin sesleri çok tatlı. Böyle şıkır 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 böyle tatlı bir sesle dikişi yapıyorlar. Benim kendi makinem onlara kıyasladığımız zaman oldukça gürültülü bir makine. Eğer ben bu makineyi aldığım zaman da biraz daha fazla bütçem ve koyacak yerim olsaydı, ki koyacak yer sorunu hala benim için çok büyük bir problem. O zaman sanayi tipi bir overlok makinesini belki temiz ikinci el bir şey falan alabilirdim. Ama zaten pek çok projede kullandım. Bu kadar zamandır bir şikayetim yok. Şu an için değiştirme ihtiyacı duymuyorum. Bir atölye çalıştırmıyorum, terzilik yapmıyorum ya da seri üretim yapmıyorum şu anda. Bir de şöyle düşünmek lazım. Bizim dikişte geçen süremizin büyük kısmı aslında zaten planlamak, kumaş sermek, hazırlamak, kesmek, kumaşı dikişi hazırlamak gibi zamanlarda geçiyor. Makineye geçtiğimiz zaman orada geçirdiğimiz süre bunların yanında çok çok kısa. O kısa süre içerisinde de bu sesi duymak çok da aşırı rahatsız etmiyor yani. Yani dolayısıyla şu an yeni bir makine arayışında falan değilim. Ama sadece biraz sesli çalıştığını söylemek mümkün. Gelelim dikiş kulübünden aldığım makine yorumlarına. Şimdi burada sizi uyarmak istiyorum. Ben onlara sadece bu makineler alındıktan sonra aylar geçti üstünden. Kullandılar, birçok proje yaptılar bunlarla. Makinelerinizden memnun musunuz diye sordum ama bu arkadaşların hiçbiri daha önceden başka bir overlok makinesiyle çalışmış ve özelliklerini bilen insanlar değillerdi. Araştırmayı seven bir grup, birbirleriyle de yazışa yazışa kafa yordular. Çok miktarda makineyi değerlendirdiler ve herkes kendi seçimini yaptı. Bütçesine, işte şeyine göre, kullanım alanına göre bir şeyler seçti ve aldılar. Yorumları okurken unutmayın ki sadece kendi makinelerini kullanmış kişiler. Değişik değişik makineyi görüp de bu ona göre iyi, bu buna göre kötü diyebilecek kişiler değiller. Ama birinci elden kullanıcı yorumları, WhatsApp'taki yazışmaların ilgili kısımlarını keserek ben sizlerle paylaşacağım. Birinci yorum Elmas marka overlok makinesi için. Makine yerli bir makine bildiğimiz kadarıyla ve bunu alan dikiş kulübü üyesi de aslında çok böyle mükemmeliyetçi, her şeyin çok ince eleyen, sık dokuyan, her projede Kalıbını yapar. Kalıbını yapmakla da yetinmez. En ufak bir rahatsızlık duyduğunda şekilden, şemalden sıfırdan başlayarak bir daha yapar. Dikişinin çok pürüzsüz olmasını ister. Bu mantıkla gidip yine de Elmas marka dikiş makinesini aldı ve şu ana kadar dikişinden mutlu olduğunu, kullanmaktan mutlu olduğunu, hatta kesimlerde kullandığını, kumaşı kesmekte kullandığını falan söylemişti. Fiyatını düşündükçe daha çok seviyorum. Tabii olaya hakim değilim. Eksiği varsa da ben bilmiyorum. Benim bildiğim kadarıyla makine benim işime yarıyor, kullanıyorum, seviyorum diyor. Bir de şunu söyleyeyim. Bu kişi piyasadaki en pahalı mankeni ve en ucuz overlok makinesini seçti. İkisiyle de şu an gayet mutlu götürüyor. Bir de makineyi alırken servisinin kolay ulaşabileceği bir yerde olup olmadığını araştırmıştı. Bu zaten yıldızlı uyarı her zaman. Elbette makine ve modelleri bütçeye göre farklı özellikler ve avantajlar sunabiliyor. Bir diğer üyemiz Puff Admire 1000 model bir overlok makinesi için yorumunu yaptı. Kullandığı makine bu. Demiş ki ben de başka makine kullanmadığım için kıyaslayamıyorum ama genel anlamda memnunum overlok makinemden. İplik değiştirirken zorlanmıyorum. Çok sesli de değil, normal bir çalışma sesi var. Demek ki bütçeyi bir tık daha yukarıya çıkardığımızda o sesten bir miktar kurtulabiliyoruz. Burada yine benim gibi Singer, benimkine çok benzeyen bir model kullanan bir dikiş kulübü üyesi var. Bu kişi tekstil sektöründe çalışmış bir kişi. Onun için sanayi tipi makineleri çok iyi tanıdığından aynı benim yaptığım yorumu yapıyor. Makine sesli çalışıyor. Bu gerçek. O aynı zamanda biraz da sallantı yaptığından bahsetmiş yorumunda. Negatifi aşırı vibrasyon yapıyor ve yüksek sesle çalışıyor. Pozitifi çok temiz dikiş yapıyor. Hatta horon teptiğini söylemişti. Buradaki yorumu yapan yine emekli bir hanımefendi. Yakın görmekte zorlananlar için şu iplik takma konusu tabii biraz sorun olabiliyor. Bu yorumda yazdığı gibi böyle bir sorun var. Ben yakını görmekte sıkıntı yaşayan birisi olarak demiş. İşte hani benim körlüğümden <laughs> demiş o. İpliği takmakta zorlanıyorum demiş. Buradaki yorum Brother makineye ait ama çok eski bir model olduğu için model söyleyemeyeceğim. Bütçenize bağlı olarak burada şeyler devreye giriyor. İşte ipi bir böyle şöyle bir delik bir yer var. Oradan içeri aktarıyorsunuz. O bir düğme çevirdiğinizde kendi kendine geçmesi gereken yerlerden geçirip yukarıya ulaştırıyor. Otomatik iplik geçirmeli overlok makinesi diye aratıp bunlarla ilgili bir şeyler de bulabilirsiniz. Tabii bu yine bütçeyle alakalı bir şey. Buradaki yorumda ipliğin zorluğuyla ilgiliydi. Tabii küçük bir uyarı, overlok makinesi olmadan dikiş kulübündeki her projeyi layığıyla dikmiş üyelerimiz de var. Ve şimdi bütün konuştuklarımızı bir araya getirip de bir yorum yapacak olursak, baştaki sorumuzun cevabına dönecek olursak, dikişi seviyor ve sık sık yapıyorsanız, dikişten çok daha fazla keyif almak istiyorsanız, özellikle penye grubu gibi günlük ürünleri, giysileri dikme konusunda hevesliyseniz ve rahat etmek istiyorsanız overlok makinesi alın. Bakın her evde olmalı falan diye bir şey söylemiyorum. Hatta beni uzun zamandır takip edenler bilirler ki bir şeye para yatırılması için o şeyin Ya para kazandırması <laughs> gerekir ya da çok fazla tasarruf ettirmesi gerekir benim mantığıma göre. Buna göre hep konuşurum. Her şeyde al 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 diyen birisi değilim. Ama overlok makinesi bence dikişi biraz daha rahatlatmak isteyen, bu bahsettiğim tipteki ürünlerden fazla fazla dikerim, işte ben bunları kullanırım diyenler varsa ve uygun bir bütçesi de varsa tabii ki overlok makinesi iyi bir yatırım. İşte dikiş kulübünde overlok makinesi alanların içerisinden pişman oldum diyen çıkmadı ki altını çizmek isterim. Az önce gördüğünüz gibi seçtikleri makineler genel olarak piyasada ekonomik tipte olan makinelerdi. Daha böyle çok özellikli, daha çok karışık bir şeyleri olan makineler değildi. Temel seviye makineler aldık hepimiz ve bundan da hiç kimse pişman değil. Makineler kullanılıyor ve basit makineler olsa da, temel modeller olsa da herkes makinesini mutlulukla kullanıyor diye görüyoruz. Bu makinelerde tabii ki bu ekonomik makineler, daha düşük modeller, ufak tefek kusurları olsa da işte dikişten keyif almanızı sağlayabilecek, işimizi kolaylaştıran makineler. Dikiş yapan çoğu kişi hani böyle kumaş alışverişinde kendini kaybeder, planlamadan, ne dikeceğini planlamadan bir sürü kumaş alır, tıkıştırır oraya. O kumaşlar da ondan sonra dikmediği için, dikip bitirmediği için kendisine böyle gönlünde büyük olur. Böyle bir kumaş alışverişine bir sürü para yatırmaktansa, yani kumaş tabii ki alacağız ama planlayarak alıp da hani ihtiyaç olmayan şeylere yatırdığımız kumaş parasına belki bundan bir bütçe oluşturabiliyorsak overlok makinesi için bir kaynak hazırlamak bunun için iyi ve mantıklı bir adım olabilir. Çünkü yine söylüyorum, overlok makinesi eğer bu bahsettiğim şekilde çalışan biriyseniz dikişte size avantajlar sağlayabilecek, biraz daha dikişinize keyif katabilecek iyi bir yatırım. Uzun lafın kısası, alet işler el övünür. Overlok makinesi şart mı derseniz 4-5 tane yöntem saydık. Ben bunlarla yaparım, idare ederim diyen için çok daha sık olmayan aralıklarla 40 yılda bir dikiş dikenler için tabii ki overlok makinesi falan şart değil. Ama yaptığı dikişi biraz daha kolaylaştırıp biraz daha buna keyif katmak isteyenler için overlok makinesi dikişle ilgili alınabilecek şeyler arasında bence listenin en başlarında yer alıyor. Bir şey söylemek istiyorum. Bahsettiğim makineler haricinde şu makine nasıldır, bu makine iyi midir, bu model nasıldır diye bir soru sormak isteyen olursa eğer bilmiyorum. Çünkü kullandığım makineleri size saydım. Kendi makinem ve birkaç yerde de sanayi tipi overlok makinesi kullandım. Onlar haricinde herhangi bir marka model bilmiyorum. Bilmediğim bir şeyle ilgili de sadece internette özelliklerine ve fiyatına bakarak bir yorum yapmak bana göre çok doğru değil. Bu yorumların şimdiden önüne almış olayım. Ve sonuç olarak bir overlok makinesi almaya karar verirseniz ilk etapta 4 siyah, 4 beyaz en azından bobininiz olmalı. Yedek bir iğne paketi alırsanız ki bunun da işte ince kumaşlar için ayrı, daha kalın kumaşlar için ayrı iğne setleri oluyor. Bunlardan bir tane de yedek edinirseniz sizin için iyi olacaktır. Çünkü ilk zamanlar biraz daha çok kumaşlara alışmak için denemelerle ve ayarları öğrenmekle geçiyor. Bu esnada da iğne kırabiliyorlar. Dikiş kulübündeki herkes neredeyse aynı hafta içerisinde birkaç kere iğne kırdı. Ben kendi makinemde çalışırken ilk defa iğneyi 4 sene sonra kırdım.
Yani şart değil ama yedekte de bulunmasında fayda var. Bir iğne için kalkıp da beklemek gereksiz. Bunlar da son küçük uyarılardı. Eğer makine alırsanız sizin için iyi olabilecek uyarılar. Şimdi bitirmeden önce birkaç şey daha söylemek istiyorum. Ben bu kanalı dikiş ağırlıklı konular üzerine kurmuştum. Özellikle kalıplar ve çeşitli dikiş projeleriyle ilgili pek çok video yükledim. Fakat bu uğraş benim yolculuğumun sadece bir durağıydı. Yani ben şu an öyle hissediyorum. Yolum devam ediyor. Dikiş konularından vazgeçecek miyiz? Hayır, asla. Bu bana çok mutluluk veren bir şey. Ve paylaşmayı da çok seviyorum öğrendiğim yeni şeyleri. Ama bundan sonra dikişin yanı sıra hani son bir videomuz vardı, kalıp bilmek şart mı? Bugünkü videomuz var, overlok makinesi şart mı? Buna benzer konsept videoların yanında. Fakat biraz daha hayatın içine giren, biraz daha hani bazı şeylere beraber yorum ya da analiz yapabileceğimiz değişik konulara da girmek istiyorum. Yumuşak bir geçişle elbette. Ve tabii ki sizleri sıkmayacak konular, ilginizi çekecek konular olmasına da dikkat edeceğim. Böyle yumuşak bir geçiş olabilir önümüzdeki günlerde. Hayatta dikişten ibaret değil sonuçta. Yani hepimizin ilgilendiği, ilgimizi çeken, bizim için önemli olan başka şeyler de var. Bunları da burada konuşabiliriz diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.